Günaydın arkadaşlar. Sabahın erken saatinde şöyle sessizlikte size güzel bir çekim yapmak istedim. Ee, şu an saat kaç? Sanırsam altı, beş buçuk altı civarları. Böyle doğanın sessizliğini sizler için çekmek istedim. Görüyorsunuz sabahleyin köy aşırı soğuk. Şöyle e, kazağımla birlikte sizlere günaydın diyorum. Günaydınlar. Videomuzun devamı geliyor. Günaydın Tomiş. Tomiş. Doğayı dinlemek çok güzel. Şuradaki manzaraya bakın. Sabah gün doğuyor. Bu çiçek akşam kapanmıştı. Bakın sabah açtı. Daha kümesler kapalı. Hayvanlar uyuyor. Bakın horozlar yeni ötüyor. Evet, bugünkü işlerimizi de sizler için çekeceğim arkadaşlar. Şahin daha çıkamamış.
He?
Şahin salmamışsın.
Hangisi?
Şahin'e.
Yemiyor abi.
Bunlara yedirmiyor mu? Oh, suyunuzu da için.
Bunlar dört kardeş arkadaşlar. Bunlar böyle kendileri yiyor.
Bunlar bunların hepsi kadar istiyor ya.
Bunlar dördü aynı yerde mi yatıyor?
Ha,
Çay suyu koydum anne ben. Şu küçük yerdekileri çıkartayım baba.
ha.
Şu küçük yerdekileri çıkartalım.
Çıkar.
Ne habersiniz? Bakın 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 bakın. Oo, sen burada mıydın? Şahin burada mı?
Yok yok. Şahin burada.
Hadi gelin. Bunlar hiç üşümez burada. Hepsi bir arada. Küçük ama ya sanki yerleri. İleri doğru büyük mü? Ha, ileri doğru büyük.
Daha var dokuz tane mi? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Niye daha?
Ne oldu be? Kalk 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 kalk. Ne oldu?
E ötüyorlar de.
Ne istiyorsun?
Bu tavuk bu zaman ferik bu.
Ne istiyorsun oğlum?
Hı?
He?
Ha?
Ne istiyorsun sen ya?
Siz acıktınız mı? Ye ye ye.
Şimdi bunlar onlardan ayrıldı arkadaşlar. Bakın nerede yiyorlar.
Dövüyorlar.
Bunlar onları dövüyorlar. Kafalarına tık tık yapıyorlar.
Akşama kadar onlara hiç fırsat vermiyorlar.
Sizin kafanızı tık tıklarım bak.
Yiyecek fırsatı.
Bakın bunlar da burada yiyorlar. Evet. Dörtlü ekip. Ne yaparsınız be?
Bunu geri vereceğiz mi ya? Vereceğiz mi acaba?
Yiyemiyorlar mı? Et yapıyormuş. Ha bunları atsana.
Hangisini?
Aa büyükleri at bakalım yiyorlar mı?
Yok.
Etlerine bak. Ha bunlara da at.
Ha.
Ha yiyorlar ya.
Ha. Me. Ha.
Et yapıyor, yesin de etlersin.
Yesinler onu ya.
Ha yiyorlar baba. Değişik geldi onlara.
Yok bunlar civciv değil ki öyle. Ne?
Ama yiyorlar bu ne alaka ya?
Ha. Ha yine.
Civciv yani biraz...
Bu civciv bu şeyin bir küçüğü şunun.
Ya civciv dediğini ne biliyor musun?
Şu ha.
Ufalatmışlar yani civcivin yiyeceği kadar.
He he aha bunu he.
Fark etmiyor.
Tavuklar da yiyor ya.
Yesinler de etlensinler.
Öyle öyle.
Kışın lazım olur.
Ne oluyor? on kilosu elli milyon lira. on kilo alacağım bunu şimdi. Hepsi yesin. Yiyin hadi. Yiyin salacağım tavukları.
Aslında hepsini aynı vermen gerekiyor.
Salacağım hadi. <coughs> Saldı mı bunlar da yiyeyim ya. Tavuklar da mı? Bırak abi. Tamam.
Bakın Seyfo da çamaşır asıyor. Günaydın Seyfo. Ne yaparsın Mari?
Çamaşır asıyorum da sabah güneşli.
<laughs> Sabah güneşine mi? Annem her gün her gün makine çalışıyor.
Ee, Sabahın çalışacak.
Tarık bu armutlardan bir tane kopardı götürdü. İnşallah arabada unutmamıştır.
Şuraya ya yukarıdan ince var mı? İnmesi gerekiyor.
Anne daha kahverengi olmuyor muydu bu? Ben bunu şeye benzetiyorum ya. Şurada bizim...
Ondan değil.
Aa, burada bir güzel bir armudumuz vardı, hatırlıyor musun kahverengi?
Ondan değil.
O, o zaman şu büyükleri toplayalım.
Makine boyuna ent yazıyormuş. Baban öyle değil. Ent.
Bitti anlamında yazıyor işte.
Ee, ent yazıyor diye çamaşır bitmiyordu.
Herkesin havlusu ayrı bizim evde. Havlusu, çatalı, bıçağı.
Şey hani civciv için aldık yani şey yem. Onlara o senin şeyler yok mu? Güzel o tavuklar.
Hı.
Onlara attık. Bir daha o dörtlü ekibe. Çok güzel yiyorlar. Babama dedim ki yesinler etlensinler dedim.
Geri götürecek. Niye geri götürüyormuşum? Hayvan yediği şeyi.
Yiyor. Yiyor hayvanlar.
Çok biliyor. Daha bakmayacağım tavuk bir şey.
<laughs> Neden?
Ben bu bana yem yetiştiremiyorum. Arabacılar sürekli yem taşıyor. Kendi gidiyor alıyor. Bir de arabacılara tembih.
Bakın arkadaşlar sabah güneşi doğuyor.
Aşırı bir yedirme işi var. Yani.
Güneş gözümü alıyor. Ben güneşe bakamıyorum şu anda.
Temiz bir hava alıyorsun da.
Bakın kuşlar türkü söylüyor. Bu sabah sincaplar yok anne.
Şimdi kalmaz bir şey.
Şu büyük e, perit ağacından arkadaşlar bu bizim kapımıza geliyorlar. Şu geçeğin üzerinde geziyorlar. Tekrar oraya gidiyorlar. O ağaç komple sincap. Çok sincap var.
Bakın olmasa kafayı yerim.
Hala fındık bitmedi. Hala fındığa gidenler var. Eylül'ün kaçına geldik.
Bu sene zengin oldu millet ya.
Bu sene bizim köy çok zengin oldu fındıktan.
Yemeğe yüz elli lira. altı yedi tondan aşağı fındık yok. Kilosu yirmi beş otuz lira.
<laughs> Aynen. Ama hani önceki senelerde bu kadar fındık e, Eylül'ün onunu on beşini bulmuyordu. Bu sene niye böyle fındık çok o zaman bu sene? Bir de şey çalışan yok herhalde.
Çalışan olsun.
Çalışan az. Eskiden biz fındık toplamaya giderdik. yirmi otuz kişi. Bir traktörün tepesinde.
Şimdi yaşlılar gitmiyor.
Gençler de gitmiyor. üç beş tane genç gidiyor.
İşte okula giden çocuklar gidiyor.
Gençler şimdi hep tatilde. Bizim zamanımızda biz vallahi ben otuz gün fındık toplamaya gittiğimi biliyorum dışarı.
Bunlara yağmur geliyor. Poşet bir şey yapıyor. Hastaneye.
İyi fikirmiş.
Hastaneye.
Senin şey, kuş türkü söylüyor. Çıktı da çıktı da çıktı da diyor.
Aa, bu bizim başka gül yeni açtı.
Ha, evet onun rengi değişikmiş.
Aa, çok güzel bir rengi var.
Anne bunların dibine hamur mayası, aspirin tarzı dökersen daha fazla açıyormuş ha.
Koy kemreyi döksün ya.
Hmm, farklıymış. Hemen koku testi yapalım. Oo, çok, anne ne kadar güzel kokuyor. Kız parfüm gibi kokuyor aynı. Evet, koku hastası olan bir ben. Oy, çok güzel kokuyor. Şurada bir dondurma gülün açıyor. Bilgin var mı? Bak, pembe dondurma gülün açıyor şurada. Allah'ım seni yerim. Yerim seni. Çayımız kaynamıştır belki de. Çay suyunu koyduk. Bakın burada da annemin gülleri var. Şu arka komple gül. Orası çok açıyor. Armutlardan görünmüyor. Havalar güzel oldukça böyle bahçelerde iş yaparken çekim olur arkadaşlar. Hava kar yağdı mı, kötü oldu mu da artık evin içinde ne yapıyorsak onu izlersiniz. Annem orayı bırakıyor, bu yana başlıyor. <laughs> Annem hiç durmaz. Arı. Ama bal arısı. <laughs> Çalışkan arı.
Bak saman tozu gelmiş hep.
Şey diyeceğim anne. Kışın bu keçeyi çıkartalım da soğuk havalarda yıkayalım. Yazın tekrar takalım.
Öyle olmaz.
He?
Çiçekleri ne yapıyor?
Sürekli kışın çiçek mi açacak orada?
Ne yapacak? Otur.
Tozlanmış dışı. Dışı tozlanmış çünkü.
Baksana bu ne ya?
İşte ahıra gidip geldikçe şey topluyor da saman pis.
Herhalde buraya böyle çırp çırpıyor.
Olabilir.
He.
Ekipler sırayla yediriliyor. Önce üçlü ekip, sonra beyaz civcivler, sonra tavuklar.
Sonra gelsin.
Dört ekip var. Dört.
Dört ekip mi?
Hı hı.
Dört tanesi iniye. Yemlerini veriyorum. Bunlardan beyaz cücükleri bu yana atıyorum. Yemlerini suyunu koyup bunları alıyorum bu yana.
Bak.
Ondan sonra büyük civcivler. Ondan sonra tavuk horozlar.
En son biz kendimiz yiyoruz. Şaban dayı gidiyor.
Az güneş vursun
Evet, sonunda da süpürgeyi böyle dövmeniz gerekiyor arkadaşlar. <laughs>
Ben yıkarım burayı bir bugün.
Demek Erdem geliyor ya.
Çamur olsun.
Er, Erdem, Erdem Ko geliyor. Erdem bugün dizide rol alacak.
Aha, arkadaşlar.
Özlemişler Erdem'i. Erdem bugün incir reçeli yapacak arkadaşlar.
Bizi
Biz bugün diyecek incir reçeli yapıyoruz arkadaşlar. Biz bunu çok seviyoruz.
geçeri seviyor.
Ay benim sarı balarım balarım. Ne kadar güzel gölgelik anne bu tavukların olduğu yer. Sanki bura başka bir yere. Bak bak bak. Bakın. Şimdi burası bu şekilde ya arkadaşlar. Bakın bunlar yiyor. Şuradaki dörtlü ekibe bakın. Siz buraya niye kaçtınız? Tamam, korkmayın. Nerede gezmek istiyorsanız orada gezin. Her yer sizin. Niye öyle yapıyorum? Öyle yapmayınca yemiyorlar mı?
Öyle bir şey kalmıyor. Öbür türlü altlarına sürüyorlar. Sabah bak önlerini akşam doldurdum. Sabah bak.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın Zümrüt Hanım. Yem mi yiyormuş benim kızım? Ne yiyormuş benim kızım? Özledin mi sen beni? Sen beni özledin mi? Ben de seni özledim. Ben de seni özledim. Evet. Vallahi de özledim kız. Ay, ağzını yiyeceğim, yiyeceğim. Burayı örtüyoruz arkadaşlar. Çünkü arka kapı açık olduğu için iki taraftan ceylan yapmaz.
Yemişler mi samanlar?
Yok, yiyorlar. Daha yememişler. Arı git başımdan ya. Arı arı.
Ha.
Evet, akşam yıkanan bulaşıkları boşaltıyoruz. Şimdi birazdan da çay demleyeceğiz. Şu domateslerden doğrayalım, salatalıklardan doğrayalım. Hala otla uğraşıyor.
İyi yıkamadım.
Evet, sabah kahvaltısı için bahçeden biber kızartıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi biberlerin içini çıkartıyorum. Şöyle.
Bu masa dursun orada. Masada orada iş yapılıyor.
Aynen. Anne, bunlara biber dolduruyorlar biliyor musun? Çok lezzetli oluyor.
Aynen. Peynir meynir de dolduruyor bir şeyler yapıyor.
Yok, biber dolması yapıyorlar. Pirinci doldurup içine.
Toplayayım sen orada yap.
Çok güzel oluyor. Yani ille dolma biber olması gerekmiyor. Çok lezzetli oluyor. Zaten bunlar daha lezzetli. Normalde biraz daha kızarsa arkadaşlar kırmızı biber oluyor. Şöyle içini çıkartıyorsun. Ana bak. Ay çay çay. Çay taşıyor. Kapat altını, demlensin o. Aa, yapalım, çok lezzetli olur zeytinyağlı. Bak böyle. Ben doldurayım bugün. Alayım da bahçeden.
Tavayı yıkayayım sıcak suyun az.
Çift yok açık ona. Çünkü balıklı tavayı ıslatmıştık.
Ot kaldırdığından beri bu kolumda bir ağrı var. İşte erkek işlerini biz yapıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Videoda annene yardım etmek isterdik diye yazanlar çok sağ ol kaldırır orada.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz buradan.
Düşündükleri yeter.
Dolma yapacak gibi içini döktüm anne bak. <laughs> Yapacağım ama. Benim biber dolmam çok lezzetli oluyor. Hmm.
Düşünmüşler, o kadar söylemişler ya, Allah razı olsun.
Aynen.
Ben onlara yardım etmiş kadar kabul ediyorum.
Değil mi?
Evet. Bana yardım etmişler diye. Allah razı olsun. Mesela ben Azeri müziklerini dinlemeyi çok seviyorum. Bayanlar,
Evet, annem Azeri müziklerini çok seviyor arkadaşlar. Bize de çok Azerileri var e, yorum yapan.
bayanlar erkek.
Azeri kardeşlerimize buradan sevgiler, selamlar. Hepimiz kardeşiz.
Çok seviyorum. Bayan olsun erkek olsun müziklerini seviyorum. Arabada böyle uzak yolculuğa giderken dinlemeyi çok seviyorum.
Evet.
Yoksa bir akrabalığım mı var onlarla bilmiyorum.
Bilmiyorum, senin belki geçmişin <laughs> oradan geliyordu. Kökenin Kırgızmış ya.
Ee,
Kırgız Türkleri.
Babaannemgiller oradan mı geliyor ne yapıyor bilmiyorum.
Bunları mı oynattım? Şimdi kalkacağım. Bunları kızartacağım arkadaşlar. Bugünlük kahvaltımızı yapacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.